Selam canım akreplerim, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Akreplerim ne geliyor? Aylık burç yorumu geliyor. Bayağı bir yapmamıştık. Bu ay yapalım dedik. Güzel Eylül'e güzel girin diye. Canlarım, biliyorsunuz bu kolektif bir açılımdır. Abonelerim zaten bunu biliyor. Tamamen enerjilerini kartlarıma yönlendiriyor ve istedikleri gibi çıkıyor kartlar. Fakat abone olmayan arkadaşlarıma da abone olmalarını tavsiye ediyorum. Abone olun, direkt kartlarıma konsantre olun, bütün enerjilerinizi yükleyin ve ben hemen Eylül açılımına geçiyorum. Eylül'de akrepler ne gibi gelişmeler yaşayacak? Eylül ayında akrepler ne gibi gelişmeler yaşayacak diye soruyorum ve hemen açılıma geçiyorum. Eylül ayında uzun zamandır beklediğiniz biri evinize ziyarete geliyor. Bayağıdır bir özlemişsiniz, beklemişsiniz, neden gelmiyor artık, neden sıkıntılar oluyor diye. O kişi bir gelecek, kavgaları falan hep arkaya bırakıyorsunuz. Geçmişte kavga yaptığınız insanlarla ya bir barış sağlanacak ya da ateşkes imzalanacak. Çünkü kavga konularıyla ilgili sevinç yaşayacaksınız, mutluluk yaşayacaksınız. İş konularına geldiğimiz zaman böyle aslında çalışkansın, çok çalışkansın fakat bir bunalıma düşmüşsün. Düşünce olarak bunalıma düşmüşsün, korkular oluşmuş. Hani işimi kaybedebilir miyim? Eğer işsizler zaten şöyle bir düşünce olmuş. Hani iş bulabilir miyim acaba diye düşünüyorsun. Korkuların var fakat orayı biraz açıkta bırakmış ki burada aslında güzel bir kart var fakat kartların devamında o kendisini zaten açar diye düşünüyorum. Eylül ayında şunu yalnız başta bir müjdelemek istiyorum çünkü para geliyor. Eylül ayında uzun zamandır beklediğim bir para var. Bu para eline geçecek. Çünkü para konusunda Eylül ayında maddi konuda çok rahatlıyorsun. Bu hatta havale yolu ile bile gelebilir eline, daha çok sanki çünkü kağıtlı olarak gördüm. Daha çok böyle bir havale gelecekmiş gibi görüyorum para konusunda. Evet, bu para uzun zamandır bekliyorsun. Hani verilmiyor, edilmiyor, alamıyorsun diye düşündüğün bir para gelecek Eylül ayında. Aşk ve ilişki konusuna geldiğim zaman bunu ilişkisi olmayan akrepler için söyleyebilirim. Eylül ayında birisiyle bir görüşeceksin, buluşacaksın ama hani şimdi sana boş umut vermeyeyim çünkü o buluşmada aman aman pek de hoşlanmayacaksın o buluştuğun, görüştüğün insanla.
Evet, yalnız bir uyarı alıyorum ben Eylül ayında evinizdeki eşyalara dikkat edin diyorum. Çünkü sanki evinde bir eşya kaybolacak. Gerçekten dikkat et. Yani kaybolacak ve bir daha bulamayacaksın ki bu çalıntı bile olabilir. Hani şöyle cep telefonunu, anahtarını veya cüzdanı falan gerçekten dikkat et. Evde gelen giden birisi çalmasın evdeki eşyanı. Neyse hemen Lenormand'a geçelim. Çünkü kipper çok öyle aman aman beni tatmin etmedi. Büyük bir açılımlar vermedi. Sadece ufak tefek şeyler gibi geldi bana. Ama zaten lenormand ya da tarot bize tam açılımını yapacak. Akrep burçları Eylül ayında neler yaşayacak? Evet, iş konusunu hemen ilk etapta iş konusunu verdi. İşle ilgili bir yeni gelişmeler var. Bu ne demektir? Eğer işsizsen Eylül ayında kesin kes bir iş bulacağını görüyorum. Çünkü maddi olarak da düzelme var Eylül ayında. Eğer çalışıyorsan ya da kendi iş yerinin sahibiysen iş ile ilgili yaptığın planlarını gerçekleştir diyorum sana. Çünkü korkuyorsun, gerçekleştirsen bir yanlış mı olur, kandırılır mıyım ya da para kaybı olur mu diye. Hiç korkma. Gerçekten iş konusunda yükseliş görüyorum sana. Hem de çok çok kısa zamanda bu, hatta Eylül'ün ikisinden itibaren iş konusuyla ilgili gelişmeler yaşanacak. Ki anahtar çıktı bak burada. Bakalım aşk vermedi bize. Evet, bütün engeller kalkıyor hayatında fakat yalnız şu evin içinde bak anahtarın yanında gene hırsız kartı çıktı, fareler çıktı. Dikkat et, evden bir şey almasınlar ya da bir şey kaybetmesin. Çünkü bu aralar biraz bir kayıp tehlikesi görüyorum. İlişki açılımına geldiğim zaman sanki Eylül'de ilişkisi olmayan birileriyle tanışacak. Böyle ilişkisinde de sorunlar yaşayan, yani bitme aşamasında olan, evli ya da ilişkisi olan akreplerde Eylül ayının başlarında ilişkisini düzeltecek. İlişkisi olmayanlar ise şurada evet gördüm, hani hoşlanmayacaksın buluşacağın kişiyle ama o kişiyle değil, yalnız bir başka kişiyle de görüşeceksin ve o kişiyle böyle bayağı bir haberleşeceksin. Bayağı bayağı bir tanışma yoluna gireceksin. İlişkiye de yeni adımını atacaksın diyebilirim Eylül ayında. Fakat o ilk buluşacağın kişiyi beğenmeyeceksin. Onu şimdi tekrar söylüyorum. Ve tarot olarak bir final yapalım. Bakalım tarot bize ne diyecek? Bak düşen kartlarıma bak, almadım daha düşen kartları. Sevgi düştü ve maddiyat ve iş düştü. İki konuda da sağlam temeller görüyorum. Eylül ayında bayağı sağlam temeller atacaksın. Evet tarot, Akrep Burcu Eylül ayında neler yaşayacak bize hepsini göster.
Eylül ayında Akrep Burcu bir yüzleşmeler. Bak biriyle görüşeceksin dedim ya, tanışacaksın dedim ya. Pek de hoşuna gitmeyecek ama böyle ya dış görünüşünü beğenmeyeceksin. Öyle bir açmayacak seni ya. Bu ilişkisi olanlar için bak direkt vazgeçme kartı da verdi. Yani hiç açmayacak. Keşke bu görüşmeye gitmeseydim ya diyeceksin. Boşu boşuna zaman kaybı oldu diyeceksin. Hiç öyle düşünme. O ilk gördüğün kişi için de geçerli. Parayla ilgili bir planlar yapacaksın bu arada. Parayla ilgili düşüncelerin olacak. Ne yapayım diye, hani yeni atılımlar yapayım diye. Ya da işsizsen, maddi durumun kötüyse gene yeni atılımlar, yeni başlangıçlar var. Çünkü uzun süredir çabaladığın konular var. Yani bu Eylül ayında bak gene para şövalyesi çıktı. Yani Eylül ayında eğer işsizsen iş bulacağını, işle ilgili bir anlaşma yapacağını düşünüyorum. Eğer çalışıyorsan ve yeni planların varsa işinle ilgili ya da parayla ilgili bu planlarının gerçekleşeceğini görüyorum. Peki aşk olarak bir şey vermedi fazla, sadece tanışıp beğenmeyeceğini verdi. Bakalım tarot destekleyecek mi Lenormand'ı? Eylül'de aşk olarak ne yaşayacak Akrep Burcu? Bak dediğim gibi beğenmeyeceksin. O kişiyle tam buluşacaksın, edeceksin. Yeni birisi olacak. Hiç tanımadığın biriyle buluşacaksın ama yok ya, hiç hoşuna gitmeyecek. Bu ilk buluşacağınla hiç hoşuna gitmeyecek kesin kes. Ve kaçıp gideceksin. Resmen oradan kaçıp gideceksin. Resmen bu kadar vasat geçecek yani o ilk buluşma. Ya senin biraz da geçmişte çok kalbin kalmış ya. Baksana kupa altılısı çıktı burada. Geçmişi çok üzülüyorsun ya. Hani şu geçmişteki keşke gelse, keşke onunla mutlu olsam diyorsun ama hiç de umudun yok o geçmişteki kişiyle. Çünkü bitmiş o kişi artık. Hatta büyük bir ihtimalle yuvasını kurmuş o geçmişteki kişi. Ya bu yüzden de artık korkuyorsun, kimseyi sevemem, mutlu olamam, beraber olamam diye. Ama boşa korkuyorsun. Şöyle diyeyim, bence sen şöyle Eylül'ün sonlarına doğru, hatta böyle ayın 21 ile 25'i arası gibi biriyle sanki tanışacaksın. Hani bu başlarda tanışacağın, beğenmeyeceğin bir kişi olacak ama Eylül'ün sonlarına doğru biriyle tanışacaksın. Bak direkt aşk kartı çıktı. O tanışacağın kişiyle bir ilişki olacak. Bir beraberlik, güzel aşık olacaksın. O ikinci tanışacağını çok beğeneceksin. Canım akreplerim, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, benimle kalın.